Merhabalar, bu podcast ilk podcast'imiz. Bir sonraki sonraki haftanın podcast konularını da siz yorumlardan belirleyebilirsiniz. Hangi konuda veyahut da bir o konuyla alakalı hikayeniz veyahut da bir görüşünüz varsa atabilirsiniz. İlk konu Suriyeliler hakkında olacak. Yani Suriye halkı, Suriye'nin buraya gelmesi, Suriyelilerin buraya gelmesi, hani bizim kapımızı açmamız ne gibi iyiler, iyi tarafları oldu, ne gibi kötü tarafları oldu. Bunlar hakkında konuşacağız. Yani şimdi biz ilk kapıyı Suriyelilere kapıyı açtığımızda yardım amaçlı açmıştık ki yani bu birazcık işin daha iyi tarafından bakıldığını düşünüyorum. Suriyelilerin içeri almamız aslında çok stratejik oldu. E, tabii bu iç siyasette çok kötü yerlere de patladı. Şöyle halk, e, halka düşen gelir Suriyelilerin de vatandaş olmasıyla ki bayağı bir Suriyeli geldi, çok fazla arttı. İyi taraflarına baktığımızda ise Suriyelilerin gelmesi, hani eğer ben e, bunu kesinlikle başkasının görüşü olarak, bu benim kendi görüşüm. E, kendimden pay biçiyorum. Ben Suriyelileri alacak olsaydım içim alırdım ülkeme. Onları asimile ederdim. Farklı farklı yerlere, şehirlere yayardım. Asimile ederdim ve kendi kültürümü benimsetirdim. Tamamen kendi vatandaşım yapardım. Ki eğer de Suriye'ye tekrar dönerseler benim orada söz hakkı olma imkanım olur. Söz hakkım olur. Ee, söz hakkım olmasa, eğer söz hakkım olmazsa da, yani ki onların meclisinde söz hakkım büyük ihtimal olur. Bu benim bu arada kendi fikrim, tamamen bir partiye bağdaştırmıyorum kesinlikle. Eğer öyle olmazsa da ben oraya askeri birliklerimi yollayıp, zaten orada Rusya ve Amerika var, ben de orada söz sahibi olmaya çalışırım. Hani parti parti ayrımı yapmıyorum veyahut da parti şu sebepten gitmiştir demiyorum. Bu tamamen benim kendi görüşlerim. Ama bildiğim kadarıyla sanırım iyi, iyi niyetten aldılar Suriyelileri ki bence çok stratejik bir olay var bizim kavrayamadığımız ki bu burada ironi veyahut da dalga geçmiyorum. Gerçekten stratejik bir olay var. İnce bir olay. Suriyelilerin peki e, dış politikada böyle bir stratejik bir olayı var. Peki iç siyasette ne alemde Suriyeliler? İç siyasette hani Türkler Türkler biraz daha alt, yani ki bir, birkaç haberde gördüm sanırım isyan etmeye başlamışlar. Hani bu belliydi. Azınlık olmaya başlayacaklar Suriyeliler. Yavaş yavaş da sayıları artar. Zaten iki bin on ikiden beri, iki bin on, iki bin ondu galiba. iki bin ondan beri akın akın Suriyeliler geliyor. Ki Avrupa'ya kaçmaya çalışanlar da var. Büyük çoğunluğu Türkiye'de. Hani bu Suriyeli halk yurtlarından kaçmışlar, savaşmak istemeyenler. Çünkü hani em-, empati kurmak gerekirse kardeşi kardeşe vurduruyorlar ya. Hani bir tarafta senin savaştığın kişiler düşman değil ki. Onlar da senin kardeşin. Sadece İktidar yanlısı ve muhalif yanlısı. İktidarı sevmeyenler, Beşar Esed yanları ve sevmeyenler karşı karşıya geliyor. Hani şimdi mesela kendinizden pay biçin. Sizin anneniz babanız sizle farklı bir görüşte. Siz onu vurur musunuz? Hani onlar da bu durumdan kaçmak istediler. Düzeltmek istemişlerdir illa ki düzeltmeye çalıştıklarında az buz hatırlıyorum ki zaten iki bin dokuzda Suriye'ye gitmiştim ben. dört aylık kadar kalmıştık babamın işinden dolayı. Hani değil, güzel bir yerde hani halk böyle barış içindeydi. Çok fazla barış içinde olmasalar da hani yine barış içindeydiler yani. Normal Türkiye gibi herkes kendi işinde gücündeydi. Sonra işte iktidar yanları, görüş ayrılıkları olunca birden savaş çıktı, iç savaş. Hepsi buraya yığıldı. Hani çok fazla Suriye halkından dolayı müzdarip Türkler. Yani şöyle hani bazıları diyor işte böyle böyle işler yapıyorlar, bizim hakkımızı yiyorlar. Bir taraftan da hak veriyorum, bizim hakkımızı belli taraflarda yiyorlar. Ama e, bizim hakkımızı yiyen mi suçlu olur, bizim hakkımızı yediren mi suçlu olur? Ben böyle de bakıyorum. Hani o yüzden Suriyelilere de çok bir şey demeyeceğim. Birkaç tane de soru istemiştim. Hani Suriye hakkında bir anınız veyahut da görüşünüz var mı diye. Ee, biri yazmış ki benim Suriyelilere ilgili bir anım yok ama şöyle düşünüyorum. Bir sürü Suriyeli tanıdım. Çok delikanlı, çok efendi çocuklar, abileri de gördüm. Çok çok bilmem ne çocuklarını da gördüm. Yani hangi ırktan olursan ol iyi ve kötü insanlar vardır. Bizde de olduğu gibi yanı kötü, yani kötü Suriyeliler var diye tüm Suriyeliler kötü değildir. Ama kötü olanlar, huzursuzluk çıkartanlar ise affedilmeksizin sınır dışı edilmelidir. Hani dediğim gibi ırka gelmiyor. Tamamen insanlar. Şimdi mesela bizde de şeyler var. Hani dilenciler geliyor, para dileniyorlar senden. Bir bakıyorsun banka hesabı var. Senden fazla, senden kaç kat fazla parası var. Bu tamamen karakter meselesine bürünüyor. Irk meselesine bürünmüyor. Hani bunda Suriyeliler hakkında çok söylenecek bir şey yok. Bizim yardımımı atlamamız tamamen insanlık gereği oldu bence ki hani ben biraz da ırkçı taraflarına bakmıyorum. Ne taraftan? İç siyasette bayağı bir karışıklık oldu. Ama almamızda bir taraftan iyi mi oldu diye düşünüyorum. Ya, eğer bize kaçmasaydılar nereye kaçarlardı? Irak zaten kötü durumda. Hani yine biz alırdık ya. Birisi daha Uganda'dan diye bir arkadaşımız. Bir gün A V M'ye gitmiştik. Arkadaşımla sinema izleyecektik. A V M girişinde bir çocuk Suriyeli ama küçük böyle. Bayağı küçük, yedi sekiz yaşlarında maksimum. Mendil satıyordu. Biz de biraz acıdık. Bir mendil aldım. Biraz bir şeyler içtik arkadaşla. Sonra filme girdik. Bayağı zaman geçti. Biraz teknoloji mağazalarına girdik çıktık. Sonra Ama hava bizim burada bayağı bir devrik yazmış. Ama hava bizim burada erken karardı. O zamanlar şimdi kararmayacak. Utanması çocuk elinde bir sigara. Bu ne biçim ya? Ya şöyle özetleyeyim. Arkadaş gitmiş teknoloji mağazasından e, teknoloji pardon pardon geri geri sar gerisi. E, arkadaşımız gitmiş A V M'de gezerken mendil satan çocuk görmüş. Herhalde insanlık vicdan acımış. Mendiller almış. Sonra girmiş teknoloji mağazasına. Teknoloji mağazasında biraz dolaştıktan sonra çıkarken çocuğu sigara içerken görmüş. Şimdi bu, ben bunun Suriyeli olup olmaması bence tamamen ırkla alakalı değil, karakterle. Çünkü dediğim gibi Türkler de bunun daha beterlerini yapanlar var. Hani Türk diye mi? Yo. Hayır, Türk diye değil. Tamamen karakter meselesi. Hani şöyle bir şey de var. Ee, sigara, sigara da hani aş, çok fazla şey yapılıyor da hani yani bunu neyle bağdaştırabiliriz? Tamamen ırkla bağdaştırabiliriz. Karak-, ırkla bağdaştıramayız pardon. Tamamen karakteristik özelliklerle bağdaştırabiliriz. Bu arada ilk podcast'im olduğu için birazcık e, değişik konuşuyorum, kusura bakmayın. İlk deneyimim. Hani Suriyelilerin bence alınması dış politika açısından doğru bir karardı. İç politika açısından hazırlıksız yakalandık. Evet, hazırlıksız bayağı bir yakalandık, evet. Bu birazcık kısa ve böyle amatörce oldu, kusura bakmayın. Hafta, haftaya bir podcast daha gelir. Onun konusunda siz belirleyin. İyi günler. Takipte kalın.